Tekrardan hoş geldiniz. Ben Doğru Cevap konularından matematik öğretmeni Cevdet Çetin. Dün sizlerle beraber polinomların bir kısmını anlatmıştık. Şimdi de polinomların diğer kısmı olan ikinci kısmından karşınızdayız yine. Beraber takip edelim arkadaşlar. Şimdi çift dereceli terimlerin ve tek dereceli terimlerin katsayılarının toplamını dün anlatmıştım size. Bugün neye geçiyoruz? Polinomların eşitliğine geçiyoruz. Şimdi polinomlar ne zaman eşit oluyormuş? Bakın ne diyor? Px ve Qx polinomların dereceleri aynı olmak üzere aynı dereceli, bakın aynı dereceli terimlerin katsayıları eşitse Px ile Qx birbirine eşit oluyor. Şimdi bu cümleyi tersten söyleyelim. Ne demek bu? Yani bir polinom başka bir polinoma eğer eşit olarak verilmişse eşit dereceli terimlerin de katsayıları birbirine eşittir diyeceğiz. Hemen bakalım bir örneğimiz var mı? Evet. Şimdi demiş ki 2x artı 1'in karesine eşittir px. Qx de budur. Polinomları veriliyor. Px ile qx eşit olduğuna göre a, b, c katsayılarını bulunuz demiş. Arkadaşlar burada şimdi px bu olduğuna göre px açılımını yapalım bunun. Mesela bu tam kare açılımı vardı. Birincinin karesi nedir? 4x karedir. Birincinin karesi 4x kare. Sonra birinci ile ikincinin çarpımının iki katı 4x yapıyor. <clears throat> Sonra ikincinin karesi var. İkincinin karesi de 1 yapıyor. Arkadaşlar bu polinom bu polinoma eşit olarak veriliyor. Dolayısıyla eşit dereceli terimlerin, yani şunların katsayılarının da eşit olması gerekiyor. O zaman A'nın kaç olması lazım? 4 olması lazım. X'li terimin katsayısı kaç? 4. X'li terimin katsayısı kaç? B. O zaman B'nin de kaç olması lazım? 4 olması lazım. Sabit sayımıza bakıyoruz C. Buradaki sabit sayımıza bakıyoruz 1. O zaman C de kaç olmalıdır? 1 olmalıdır diyoruz. Dolayısıyla A, B, C katsayıları bu şekilde bulunmuş oluyor. Devam edelim arkadaşlar. Şimdi geldik buna, çift dereceli terimler toplamı. Bunu zaten daha önceden yapmıştık. Bunu geçelim. Şimdi buna bakalım. Polinomları için Px ile Qx eşit diyor. Bakın. Madem eşit, ne diyeceğim arkadaşlar cümle olarak? Üçüncü dereceyle buradaki üçüncü derecenin katsayıları, ikinci dereceyle ikinci derecenin katsayıları, x ile x'in katsayısı, sabit sayı ile sabit sayı birbirine eşit olması gerekir diyoruz. O zaman buradaki x küpün katsayısı kaç? 1. O zaman a kaç olmalı? 1 olmalı diyoruz. A'yı bulduk 1 diye. Peki x karenin katsayısı kaç? 2. Eşit olmalı kime? X karenin katsayısı olan b eksi 1'e. Eksi 1'i bu tarafa alırsanız 3 eşittir b olacaktır. B'yi de bulmuş olduk. Şöyle alalım bunları, unutmayalım. B'yi 3 olarak bulduk. A'yı 1 olarak bulduk. Devam edelim. Buradaki x'in katsayısı kaç arkadaşlar? C eksi 1. Alttaki x'in katsayısı kaç? 4. Eksi 1'i diğer tarafa attığım zaman c kaç olacak? 5. C'yi de bulduk. Hemen şuraya yazayım. C de 5 çıktı. Bunu da aldık.
Devam edelim. Son sayıya bakıyoruz. Sabit sayı, buradaki sabit sayıya bakıyoruz. Kaç oldu? 4. O zaman arkadaşlar D de kaçmış? 4'müş diyoruz. Dolayısıyla şuraya da yazalım yine. D eşittir 4 olarak bulundu. Şimdi biz bunları toplayacağız. Burada 1 var. Burada 3 var. 4. 4 de burada var. 8. 5 de burada var. 13. O zaman sorumuzun cevabı 13 olarak bulunmuş oluyor diyoruz. Arkadaşlar bu konu tamamen AYT konusu değil tabii ki. TYT'nin içerisinde de bunlardan geliyor. Yani mesela 2018'de gelmemiş ama 2019 TYT'nin içerisinde böyle bir soru var. Bu sene de ne olacak belli olmaz. Çünkü kaldırılan konular da var. Belki bunlardan birkaç tane soru soracaklar. TYT kısmında da olsun, AYT kısmında da olsun. O yüzden önemli. Şimdi polinomlarda işlemler var arkadaşlar. Şimdi nasıl işlemler yapıyormuşuz? Diyor ki iki ya da daha fazla polinom toplanırken dereceleri aynı olan terimlerin katsayıları toplanıyor ve toplam polinomu elde ediliyor. Yani derecesi aynı olanlar kendi aralarında toplanmış oluyor. Yani sabit sayı sabit sayıyla toplanıyor. İşte x'li terim x'li terimle, x kareli terim x kareli terimle, x üzeri 5'li terim x üzeri 5'li terimle toplanmış oluyor. Mantık bu. Şimdi hemen şu soruya bakalım. Bakın 3 tane polinom verilmiş. Tamam. Bana diyor ki üçünü de topla diyor. Toplayalım. Bakın şimdi en yüksek dereceye baktığınız zaman 4x küp var. Hatta hemen şuraya yazayım arkadaşlar ben bunu. 4x küp. Bak x küp arayacağım şimdi. Burada bir tane daha var ama eksi. Değil mi? Hemen yazalım. Onları kendi aralarında toplayacağım çünkü. 4x küp var. Eksi x küp var. Başka var mı? Yok. Şimdi x karelere geçiyorum bak. Şunları başımızı ağrıtmasın diye tekrardan karalayalım. Çünkü topladık mı, toplamadık mı? Aa bunu da unutmuşuz falan. Gerek yok. Arkadaşlar şimdi burada 3x kare var. Onu yazıyorum buraya. 3x kareyi yazdım. Sonra bir x kare de burada var. Bunu da yazalım. Artı x kare diye alalım bunu da. Bunu da aldık. Başka bir de bakın şurada var gördüğünüz gibi. Eksi x kareyi de yazalım. Bunu da aldık. Bunlar da iptal oldu şimdi. Geriye ne kaldı? Hemen şuraya bakalım. Artı mıydı, eksi miydi arkadaşlar? Şuraya bir bakayım. Evet artıymış. Tekrar devam edelim. O zaman burada 4x'imiz var. Artı 4x. Sonra şurada da eksi 3x var. Son olarak bir tane de şurada sayı var gördüğünüz gibi. Bunlar da iptal. Bu da artık iptal. Evet. Toplam polinomu bu. Şimdi bunları toparlayalım. Şurası kaç yaptı? 3x küp yaptı. 3x küp. Şurası kaç yaptı? 4x kare yaptı. Şurası, yok 4x kare yapmadı. Bunlar götürüyor zaten birbirlerini. 3x kare yapmış olur. Değil mi? Evet, az kalsın güme gidiyorduk. Dolayısıyla burası ne olacak? 3x kare olacak. Sonra burada bakın ne var? Artı x var. Ondan sonra da artı 5 var. İşte arkadaşlar polinomların toplamı bu şekilde bulunmuş oluyor diyoruz. Çıkarması da böyle, toplaması da böyle.
Devam edelim. Şimdi geldik çıkarma işlemi. Çıkarma işlemi de zaten aynısını yaptığımız için gerek yok. Hemen şurada mesela çıkarmayı beraber yapalım arkadaşlar. Px'ten Qx'i çıkaracağız. Bak. Şimdi 2x üzeri 4. Başka x üzeri 4 var mı? Yok. O zaman yazıyorum. 2x üzeri 4 yazdım. Tamam. Burada x küp var mı? Var. Nasıl var? Şöyle var. Bakın. Burada 0 tane x küp var arkadaşlar. Peki 0 tane x küpten eksi x küpü çıkarırsak ne olur? 0 x küpten eksi x küpü. Bakın şöyle yazayım. 0 tane x küpten çıkarıyorum. Eksi x küpü. Bakın çıkartıyorum eksi. O zaman şu eksi şu eksiyi ne yapacak? Artı yapacak. O zaman arkadaşlar bu zaten yok değil mi? Bu yok zaten. O zaman burası x küp olacak. Yani buraya artı x küp olarak yazıyoruz. Dikkat. Arkadaşlar burada 3x kare var. Burada da 3x kare var. Bunları birbirinden çıkarırsak bir şey kalmaz. Bu da gitti. Bunlar gitti. Bunları kullandım. Şimdi bakın 4x'ten eksi 5x'i çıkaracağım. Dikkat. 4x'ten çıkarıyorum. Kimi? Eksi 5x'i çıkartıyorum. Şu eksi şu eksi artı yapıyor. 4x artı 5x yapar burası. Dolayısıyla burası kaç yapacak? 9x olacak. Hemen buraya 9x'imizi yapıştırdık. Şimdi burada bir de ne var? 5 var, 1 var. Yine çıkarttığımız zaman sonucumuz 4 yapacak. İşte Px eksi Qx polinomu bu şekilde bulunmuş oluyor diyoruz. Geçtim. Evet, şimdi ne demiş? Soruları aşağıda verilenlere göre birbirinden bağımsız olarak çözünüz demiş. Px artı Qx polinomu aşağıdakilerden hangisidir demiş. Hemen bakalım, kafadan yapacağım. Yazmayacağım tek tek. Arkadaşlar şu ikisini toplarsak bunu toplamını soruyor bana. 9x üzeri 5 yapar. Bak tık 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 gitti. Aha cevap bu. Diğerlerine bakmaya bile gerek var mı? Yok. Niye yok? Çünkü 9x üzeri 5 yok ki. Azıcık uzatsaydım be. Yani hemencecik çat diye çözüldü soru. Geçtim. Px eksi Qx farkında x üzeri 4'lü terimin katsayısı kaçtır diyor. Şimdi biz bunu bulmak için bir önceki sorudaki kısma gitmemiz gerekiyor. Çünkü soru orada kaldı arkadaşlar. Ama ben ne arıyorum? Hemen söyleyelim. X üzeri 4'lü terimin katsayısını arıyorum. Hemen gelelim buraya. Arkadaşlar x üzeri 4'lü terimler bunlar. Nerede arıyorduk? Nerede arıyorduk? Çıkarmada. O zaman ne yapacağım ben şimdi? Bundan bunu çıkaracağım. Bak 5x üzeri 4'ten çıkarıyorum. Kimi? Eksi x üzeri 4'ü. Şu eksi şu eksiği ne yapar? Artı yapar. O zaman burası 6 tane x üzeri 4 yapar. O zaman x üzeri 4'lü terimin katsayısı kaç yapmış olur arkadaşlar? 6 yapmış olur. Hop, cevabımız C seçeneği olarak bulunur. Mantık budur. Devam edelim.
Ne demiş bakalım bu? Toplama ve çıkarma işlemlerinde olmayan terim katsayılarının sıfır alındığına dikkat ediniz. Az önce almıştık dikkat ederseniz. Hani demiştim ya x küp var mı? Var. Hangi x küp var? 0x küp var demiştik. Dolayısıyla eğer yoksa diğer polinomda da x küp falan varsa arkadaşlar yukarıdakini 0x küp ya da 0x üzeri 5 şeklinde alabilirsiniz diyoruz. Geldik çarpma işlemine. İki ya da daha fazla polinom çarpılırken çarpmanın dağılma özelliğinden yararlanılır. Nasıl yani hocam? Arkadaşlar bak, x artı 3 polinomuyla mesela ben size işte kaçı çarpayım? X kare artı 1'i çarpayım mesela. Şimdi ne yapacakmışız? Dağılma özelliğini kullanacakmışız. Kullanalım. Şimdi mesela ben bununla bunu çarpacağım. Sonra bununla bunu çarpacağım. Tamam mı? Sonra o işlem bittikten sonra da 3 ile bunu çarpacağım. Bununla da bunu çarpacağım. Şimdi dediğimizi yapalım. Yapalım beraber. Bakın şimdi maviyi yapıyorum. Bak x ile x kareyi çarpıyoruz. X çarpı x kare yapacağız. Bu bittikten sonra x ile 1'i çarpacağız. X çarpı 1. İlk defa yazacağım. Devamlı bu şekilde böyle yazamam ben bunu. Artı siz de yazmayın. Artık eliniz alışıp aklınızdan bazı işlemleri yapabilmeniz gerekiyor. Şimdi 3 ile x kareyi çarpacağım. 3x kare olacak. 3 ile 1'i çarpacağım. 3 kere 1 olacak. Arkadaşlar toparlayalım bunları. Şurası x küp yapar. Değil mi? Üslü sayı bilgisi. Sonra x yapar. Sonra 3x kare var. Ve artı 3 var. Biraz daha toparlayıp da yazarsak eğer x küp, yani x'in derecelerinin azalanına göre yazacağım. Sonra 3x kare var. 3x kare. Sonra x var ve sonra da son olarak 3 var. İşte böyle yapılıyor. Hani belli bir mantığı yok. Şöyle bir şey yok bak. Bunu anlatmamamıza rağmen veya kitaplarda olmamasına rağmen öğrenci arkadaşların bazıları şunu yapıyorlar. Yapmayın. Yani bununla bunu çarpıyor. Diyor ki işte x küp oluyor diyor. Sonra da bununla da bunu çarpıyor. 3 diyor. Ya kardeşim nereden gördün bunu ya? Sen matematik dehası mısın ya? Yani normalde sen bunun böyle bir şey olduğunu hiçbir yerde yazmıyor ki. Kafana göre uyduruyorsun. Kafana göre uydurmayacaksın. Kural neyse ona göre yapacaksın. Evet, geçtik. Şu soruya bakalım. Px'i vermiş, Qx'i vermiş. Px çarpı Qx polinomu nedir diyor. Yan yana bir yazalım arkadaşlar şimdi önce bunları. 2x artı 1 diyorum. Sonra çarpı 3x kare eksi 5x artı 1. Şimdi ne yapacağız? Dağıtacağız bunları. Hemen şunları renklendireyim ben bir. Şimdi bakın 2x ile bunu çarpacağız. Bunu çarpacağız. Tekrardan bunu çarpacağız. Bu bittikten sonra burada artı birimiz var bu arada. 1'i dağıtacağım şimdi. 1'i de dağıtmak için arkadaşlar bakın 1 ile hem bunu hem bunu hem de bunu çarpacağız. Sonra hepsini birleştireceğiz. Hemen bakalım kırmızıyla işlemi yapalım. Arkadaşlar bu sefer kafadan yapacağım. Lütfen dikkat edin. 2x ile 3x kareyi çarparsak önce 2 ile 3'ü çarpın 6. X ile x kareyi çarpın x küp yapıyor. 6x küp. 2x ile eksi 5x'i çarparsak 2 ile eksi 5'i çarpın önce. Eksi 10. X ile x'i çarpın x kare yapar.
Sonra 2x ile 1'i çarparsanız 2x yapar. Bunu da yazmış olduk. Tamam. Şimdi sıra 1'de. Zaten 1 ile hangi sayıyı çarparsanız çarpın çarptığınız sayı çıkacağı için 1 ile çarptık 3x kare oldu. Sonra eksi 5x oldu. Sonra artı 1 oldu. Arkadaşlar şimdi toparlayalım. Yani aynı terimleri bir araya getirelim diyorum. Şimdi burada 6x küpten başka olmadığı için 6x küp diyorum. Eksi 10x kare 3x kare daha eksi 7x kare yapar. Onu da yazdım. Sonra 2x var. Eksi 5x var. Eksi 3x yapar. Ve son olarak da artı 1 var. İşte bizim polinomumuzun çarpılmış hali bu olacak diyoruz. Bunları bu şekilde yapıyoruz arkadaşlar. Hani bunun kısa bir yöntemi, kısa bir yolu yok. Bu şekilde dağılma özelliğini kullanaraktan polinomları, iki tane polinomu birbiriyle bu şekilde çarpacağız. Evet. Devam edelim. Şu var. Şimdi gelelim buna. Bak bu da çok ilginç bir soru. Yani amele gibi tek tek çarpacağız mı acaba bunu? Hayır tabii ki. Burada bir şey göstermek istiyorum ama yazayım önce bunları size bir. 4x üzeri 5 artı 3 tane eksi 4 tane x artı 2 çarpı neresi? 2 tane x küpümüz var. 4x'imiz var. Ve artı 3'ümüz var. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz çorbanın tadını alabilmek için çorbanın hepsini içmeye gerek yoktur. Dolayısıyla biz burada bir şu terimi bulabilmek için amele gibi bunların hepsini çarpmaya da gerek yoktur. Şu yorumu yapmamız gerekiyor bizim. Diyeceğiz ki hangi terimle hangi terimi çarparsam x üzeri 5'li terimi elde ederim diye soracaksınız. Bu işin püf noktası burasıdır arkadaşlar. Şimdi söyler misiniz bana? Hani beraber yapalım şimdi. 4 üzeri x 4 çarpı x üzeri 5 ile hangisini çarparsanız x üzeri 5 yapar? Burada zaten x üzeri 5 olduğu için sayıyı çarpmanız gerekiyor. Dolayısıyla siz bununla sadece bunu çarpmalısınız ki bunları çarpmıyorum, atlıyorum onları. Çünkü onların bana bir katkısı yok. O zaman kaç yapıyor arkadaşlar? 4 kere 3'ten 12 yapıyor. Yani burası 12x üzeri 5 yapıyor. Tamam. Bu bitti. Bak bunu bitti. Hepsini çarpmış gibi olduk. Şimdi geldik buna. Sizce 3x kare ile hangi terimi çarparsam x üzeri 5 yapar? Üstlerin arkadaşlar toplandığına dikkat edin lütfen. Bununla bunu çarparsanız ne yapar? X üzeri 5 yapar. O zaman biz bunları çarpalım. 6 tane x üzeri kaç oluyor? 5 oluyor diyoruz. Bunu da yazdık. Bunları da kullandım. Bunun başka yok. Peki bununla kimi çarparsanız x üzeri 5 yapar? Burada x var. Üstünde 1 var. O zaman bizim x üzeri 4'lü terimimiz olması gerekiyor ki x üzeri 5 çıksın. Var mı öyle bir terim burada? Yok. Peki bununla kimi çarpmamız gerekiyor? X üzeri 5. Var mı burada böyle bir şey? Yok. Dolayısıyla arkadaşlar bu kadar. O zaman bu işlemin sonucu 18 çarpı x üzeri 5 yapar. Diyor ki adam a çarpı x üzeri 5 diyor. Yani a çarpı x üzeri 5. O zaman arkadaşlar a dediğin sayının gördüğünüz gibi 18 çıktığını söyleyebiliriz.
Sorumuzun cevabı bu. Bu şekilde sorular var kitaplarda, denemelerde falan karşınıza geliyor. Lütfen amele gibi uzun uzun çarpmayın arkadaşlar. Size püf noktasını göstermiş oldum. Evet, geçtik. Şimdi buna bakalım. Px çarpı Qx polinomu hangisidir demiş. Allah Allah. Şimdi hepsini tek tek yazalım mı? Bence yazmayalım ya. Hani eleyeceğimiz varsa bence yapalım. Bak bununla bunu çarparsam kaç olur? 2x üzeri 4 olur. Hepsi 2 üzeri 4 ama şurası sanki yanlış. Hop bunu eledik. Şimdi bununla burayı çarparsam kaç olur arkadaşlar? 2 4x küp yapar değil mi? Şurayı çarptığımız zaman 4x küp. Bir de şuradan gelecek. 3x küp 7x küp olacak. 7x küp olan da hop şurada var. Bu kadar. Hani tekrar yazayım. Mesela bununla bunu çarpacağım, bununla bunu çarpacağım ya. Yani hepsini çarpmadan hani acaba en kısa yoldan çözebilir miyim diye düşünüyorum. Bununla bunu çarpınca 2x üzeri 4 yaptı. Artı bununla bunu çarpınca 4x küp yaptı. Hazır elimizdeymişken bunu da çarpalım bari. Artı 6x kare yaptı. Şimdi sıra şunda. Bununla bunu çarparsanız 3x küp yapar. 3x küp. Bununla bunu çarparsanız 6x kare yapar. Yeter bence. <laughs> Yeter derken şu kaldı ama gerek yok buna. Bakın 2x üzeri 4. Sonra x küp. Bir tane de burada var. 7 tane x küp var. Artı 12x kare var. O yüzden devam etmiyorum. Çünkü böyle giden başka şık yok çünkü. Böyle giden sadece arkadaşlar ne var? Şurası var diyoruz. Sorumuzun cevabı budur dedik. Evet, geçtim. Şuna bakalım. Polinomları verilmiş. X üzeri 4'lü terimin katsayısı kaçtır? Az önce benzer bir soruyu çözmüştük hatırlarsanız. O zaman ne yapmalıyız arkadaşlar burada? Kiminle, yani mesela bununla aşağıdakilerden hangisini çarparsak x üzeri 4 yapar? Onu bulmamız gerekiyor. Şimdi bununla x'li terimi çarpmalıyım. Dolayısıyla 4x üzeri 4 yapar. 4x üzeri 4. Artık yavaş yavaş bence pratiğe alışmamız gerekiyor. Yoksa her seferinde yaz, her seferinde yaz. Yani zamanla yarışıyoruz zaten. Bu şekilde yapamayız arkadaşlar. Peki bununla kimi çarparsak gelir? X üzeri 4 olması için şunu çarptığımız zaman bu da 4 üzeri 4 çarpı x üzeri 4 olur. Bunu da yazdık. Sonra peki bununla kimi çarparsak x üzeri 4 yapar? Hiçbirisini. Yok ki böyle bir terim. Ne olması gerekiyor peki? 3x küp olması gerekiyor. X küp. Ama burada x küp olmadığından dolayı burada bırakıyoruz. O zaman arkadaşlar 4x üzeri 4, 4x üzeri 4 daha ne olur? 8 tane x üzeri 4 yapar. Dolayısıyla x üzeri 4'lü terimin katsayısı içinde biz ne olduğunu söyleriz? 8 olduğunu söyleriz diyoruz.
Evet, geçtik. Şöyle bir soru var polinomların eşitliği ile alakalı. Yine klasik sorulardan bir tanesi arkadaşlar bu da. Yapmamız gereken hareket şu. Payda eşitleyeceksiniz burada. Yani şu x artı 1'i buraya yazacaksınız. X eksi 2'yi de buraya yazacaksınız. Sonra çarpıyoruz. Şu ifade zaten aynen var. Şurada aynen yazayım. 3x artı 5 bölü x kare eksi x eksi 2 eşittir. A ile x artı 1'i çarpacağım. A çarpı x artı 1 artı b çarpı x eksi 2 bölü alt tarafta x artı 1 ile kimin çarpımı? X eksi 2'nin çarpımı. Arkadaşlar bununla bu her zaman aynıdır, unutmayın. Şunlar birbirlerini götürür. Yukarıda 3x artı 5'imiz var. 3x artı 5'imiz var. Aşağıda da dikkat ederseniz açmayacağım burayı. X artı 1 var. Size pratik bir şey göstereceğim burada. B çarpı x eksi 2. Şimdi şunu yapacaksınız burada pratik olarak. A'nın yanını 0 yapan x değeriyle B'nin yanını 0 yapan x değeri var. Şimdi x'in yerine her tarafta 2 yazacağım. Bak burayı 2 0 yaptığı için bunu yapıyorum. Şurada yapalım. 2 kere 3 6. 5 daha 11 eşittir. 2'yi burada yazın yerine 3a yapar. Buraya 2 yazınca da zaten burası gidiyor. Buradan da a kaç olur? A 11 bölü 3 olur arkadaşlar. A'yı bulduk. 11 bölü 3. Şimdi kaç yazacağız x'in yerine? Eksi 1 yazacağız. Her tarafta yazacağız x'in yerine eksi 1'i. Şuraya eksi 1 yazarsanız burası kaç olur? Eksi 3, 5 daha 2 yapar. Eksi 1 yazdığım zaman gitti burası. Buraya eksi 1 yazarsam eksi 3b yapar. Eksi 3b. Buradan da b kaç olur? B eşittir. Eksi 3'ü bunun altına attığımız zaman eksi 2 bölü 3 olur. Şimdi bize ne istiyor? A ile B'nin toplamını istiyor. Arkadaşlar 11 bölü 3 var. Eksi 2 bölü 3 var. Bunları ne yapacağız? Toplayacağız. Rasyonel sayılardaki toplama özelliğini kullanalım. Buradan da cevabımız 3 olarak bulunacak. Bununla alakalı üniversite sınavında böyle bir soru geldi arkadaşlar. Bu şekilde çözüm yapılıyor. Kısa bir mola verelim, devam edeceğiz. Görüşmek üzere.